26 Temmuz Pazartesi gününden herkese tekrar merhaba ve yeni bir haftaya artık giriş yapmış bulunmaktayız. Umarım hepimiz için bol kazançlı bir hafta olur diyerek başlayalım ve özellikle dün itibariyle haftalık değerlendirme videomuzu yayınlamıştık ve takvimle ilgili bilgimiz zaten var ama şöyle bir hatırlayalım, bu hafta önemli olarak piyasayı etkileyecek haber verilerinden neler var? Bugün itibariyle yaklaşık bir saat sonra Euro bölgesinden Almanya İFO İş İklimi Endeksini takip ediyor olacağız ve önceki açıklamaya göre beklentinin yüksek olduğunu söylemiştik. Ve saat 17'de yeni konut satışları Haziran ayı bilgisiyle birlikte ABD tarafından gelecek haber verisini takip ediyor olacağız. Aynı şekilde önceki açıklamaya göre beklentinin yüksek olduğunu, bunun da dolar üzerindeki pozitif bir etki yaratabileceğini söyleyebiliriz. Salı günü sadece ABD'ye ait dolar günü olarak ayrılmış görünüyor. Tabii ki bu haftanın en önemli günü çarşamba olacak. Çünkü FOMC haftası ve Federal Açık Piyasa Komitesi'nin hem faiz fon hedefi hem de ekonomiyle alakalı ileriye dönük almış olduğu kararları takip ediyor olacağız. Perşembe günü hem Euro hem de dolar tarafından açıklanacak önemli haberleri takip edeceğiz ve haftayı biraz sakin kapatabiliriz. Sadece Euro ve Kanada doları tarafından gelecek üfe tüfe verileri takibimizde olacak. Şimdi takvimi biraz geride bırakalım. Bir saat içerisinde Euro bölgesinden gelecek haberi takip ediyor olacağız ve önemli haber başlıklarına bakacak olursak aslında gündemin ağırlıklı olarak Covid-19'la ilgili olduğunu söyleyebiliriz ve ilk haberimiz Fransa tartışmalı Covid-19'la mücadele yasa tasarısını onayladı haber başlığımız. Fransa'da parlamentonun Senato kanalı koronavirüsle mücadele yasa tasarısını değişikliklerle onayladı. Senato'da kabul edilen tasarı metni hastane ve bakım evi çalışanlarına yönelik Covid-19 aşısı zorunluluğunu aynen korurken genişletilen Covid-19 sağlık ruhsatı uygulamasının da kapsamı daraltılıyor diye bir açıklama gerçekleşmiş. Ve gelelim aynı şekilde o habere paralel bir haber. Bağışıklığı zayıf olan ek bir güçlendirme dozuna ihtiyaç duyabilir yönünde bir açıklama var haber başlığımız. ABD Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Direktörü, bu kadar uzun ve karışık kelime olunca tabii ki şöyle bir baştan alalım. ABD Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Direktörü Covid-19 aşısı olmasına rağmen bağışıklık sistemi zayıf olan insanların ek bir güçlendirme dozuna ihtiyaç duyabileceklerini açıkladı. Şimdi aşıyla alakalı gündemde bayağı karışık haberler söz konusu zaten. Muhtemelen takip ediyorsunuz siz de.
Bakalım bu aşıyla alakalı durumlar sonuçta neye varacak merakla takip ediyoruz. Özellikle Türkiye'de 23 milyon kişi henüz Covid-19 aşısının herhangi bir dozunu yaptırmadı. Bir diğer haber başlığımız, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşıdan istenilen sonucun alınması için sürecin hızla tamamlanması gerektiği uyarısında bulunarak yaklaşık 23 milyon kişinin henüz Covid-19 aşısının herhangi bir dozunu yaptırmadığını bildirdi diye de bir açıklamamız var. Ve gelelim Covid dışındaki tek haberimize. Tesla Hindistan'dan gümrük vergisinin düşürülmesini talep etti. Haber başlığımız, Tesla CEO'su Elon Musk şirketin Hindistan'da satışa çıkaracağı otomobillerde başarı sağlaması halinde ülkede bir fabrika kurmalarının muhtemel olduğunu açıkladı. Diğer taraftan Musk'ın Hindistan hükümetinden ithal edilen elektrikli otomobillerden alınan vergi oranının düşürülmesini talep ettiği de bildirildi ve tabii ki Elon Musk deyince aklımıza Bitcoin geliyor. Resmen Bitcoin'i düşüren de tekrar yükselişine zemin hazırlayan da kendisi oldu gibi bir görüntü var. Şimdi gelelim teknik grafiklerimize. Her zaman olduğu gibi Euro dolarla başlangıcımızı yapıyoruz ve şu anki görüntü uzun süredir karşımızda olan ve üzerinde analiz ve öngörüde bulunduğumuz grafiklerden bir tanesi. Günlük grafikte önemli bir destek bölgesinde olduğunu fiyatın söylemiştik. Özellikle parite cuma günü açıklanan Euro bölgesinden gelen kararlar, daha doğrusu Perşembe günüydü. Perşembe günü gelen faiz kararı beklenti dahilinde gelmiş olmasına karşın önemli bir yükseliş kaydetti ve günlük olarak 3. temas hareketini gerçekleştirdi. Ardından gelen açıklamalar doğrultusunda 2022'nin Mart ayına kadar faiz artırılmayacağını açıklamaları ve varlık alımlarının devam edeceğinin söylenmesi üzerine tekrar daha sert bir düşüş hareketi gerçekleşmişti. Şu an dar bir bölgede yatay destek hattı altında ancak destek bölgesi içindeki sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Şöyle bir saatlik grafiğimize geçecek olursak saatlik grafikte aslında önemli destek ve direnç bölgesi arasındayız. 1.17.86 altında baskının satış yönlü devam edeceğini söyleyebiliriz ve bu da 1.17.54'e kadar bu baskının devam edebileceğini bize gösterecektir. Aksi halde bölge üzerindeki bir hacimli yükseliş saat 11'deki haber doğrultusunda bir hareketlilik bu bölgede yaşanabilir. Tabii ki seviye üzerinde 18.17 yani 1.1817'ye kadar olası yükselişinde gerçekleşebileceğini bize gösteriyor diyelim. Sterlin dolara şöyle bir göz atalım. Sterlin dolarda günlük grafikteki beklentimiz değişmiş durumda değil. Aslında günlük olarak 1.3703 günlük çift tepenin teknik olarak hedefi olan seviyeydi ve bu bölgeye kadar düşüşünü gerçekleştirdi. Şu anki görünümde 4 saatlik grafikte de günlük grafikte de artık yeni bir impuls hareketi, yeni bir satış dalgası içerisindeyiz ve tepeden itibaren bir düşüş hareketi mevcut. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte de önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesinde fiyat sıkışmış durumda.
1.3703 günlük grafikten gelen ara destek bölgesi ve burada da önemli bir price action bölgesine geliyor. Tabii ki seviyenin kırılımıyla hızlı bir satış özellikle 1.36.34 ve 1.35.93'lere kadar devam edebilir. Aksi halde kısa orta vade 1.37.74'ün üzerindeki alımların 1.38.37 ve 1.38.62'ye kadar devam etme ihtimali de teknik olarak bulunuyor ki şu anki görünümde zaten bölgenin üzerindeki hareket tekrar 3. direnç temas bölgesini test edebileceği anlamına geliyor. Aksi takdirde seviye altında baskının zaten satış yönlü olduğunu düşünürsek bölgenin altında hareketin hızlanacağını söyleyebiliriz. Ve gelelim USD Japon yenine. USD Japon yeni yine haftalık değerlendirme videomuzda incelediğimiz üzere bölge üzerinde yeni zirve gerçekleştirmesine kadar oluşabilecek bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir, oluşabilir demiştik ve aksi halde yatay destek hattı altında 4 saatlik kapanış buradaki desteğin ihlalini gerçekleştireceği için ve önemli bir dönüş bölgesi olduğundan dolayı olası satış baskısına karşı 109.671'i takip edebiliriz demiştik. Tabii ki ara destek bölgeleri de var ama buradaki asıl beklentimiz neydi? Oluşması durumunda tabii ki. Gözümüze bir omuz, bir baş ve olası bir omuz hareketi için bu baskının devamında bölgeyi takip etmemiz gerektiğini söylüyor. Tabii ki buradan yeni bir hareket gerçekleşmesi ihtimali de daha yüksek görünüyor. Şu an için destek hattı altındayız ve baskı satış yönünde devam ediyor diyebiliriz. 110.600, daha doğrusu 110.700'ün üzerinde alımların artacağını, aksi halde mevcut durumda satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve dolar TL'ye gelelim. Özellikle 1,5 haftadır takip ettiğimiz bir bölge vardı. Daha doğrusu iki bölge vardı. Önemli bir direnç bölgesi burada oluşturdu. Fiyat yatay destek hattı altında kapanışını gerçekleştirdikten hemen sonra düşüşün hızlandığını görmüştük ve özellikle 8.67 ve 8.64 bölgesi üzerinde 4 saatlik kapanış olmadığı sürece yön 8.54 ve 8.50 bölgesi demiştik. Çünkü burası önemli bir destek bölgesiydi ve aynı zamanda bölgenin altında 4 saatlik kapanış olmadığı takdirde de tekrar 8.64 ve 8.67 testinin gerçekleşme olasılığının yüksek olduğunu söylemiştik. Bu bölgede biraz oyalandıktan sonra güne bir kısa vade rally ile başladığını söyleyebiliriz. Daha önceki hareketin devamı gibi bir yükseliş durumu söz konusu. Tabii ki hala beklentimiz geçerli. 8.49'un altında kapanış olmadığı sürece geri çekilmelerde tekrar yükseliş yönlü tepki bulması muhtemel dolar TL'de. Ve DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle günlük grafikte şöyle bir hatırlayalım. Günlük grafikte çok ciddi bir düşüş gerçekleştikten sonra 4 saatlik grafikte de son hareketin bir satış dalgası olduğunu söylemiştik. Haftalık değerlendirme videomuzda da bu bölgeyi işaret ettik. Özellikle satış baskısının bu seviyelerden itibaren gerçekleşme potansiyeli yüksek.
Aynı zamanda şu an ara destek seviyesine takılmış durumda olsa da baskının momentuma bakacak olursak çok daha ciddi bir şekilde satış yönlü olabileceğini söyleyebiliriz. Ancak daha önceki hareketlere baktığımız kadarıyla her iki yöne de hacimli yükselişler ve düşüşlerin olmasından dolayı bu bölgede bir baskı olması veya mevcut satış baskısının devam etmesi, tabii ki 11'de açıklanacak olan Euro verisi de buraya etki edecektir. Özellikle 15.817.2 üzerinde günlük kapanış olmadığı sürece baskının satış yönlü devam etme ihtimali bulunuyor DAX için. Ve gelelim ons grafiğimize. Şimdi 4 saatlik grafikte sıkışan bir diğer ürünlerden bir tanesi ons. Aslında önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesinden tepki aldıktan sonra bu bölgede de çok uzun süre geçirdi. Ve hacimli yükseliş sonrası 1900-2000'leri bile anımsatmış diyebiliriz. Herkes için böyle bir beklenti tabii ki yoktu. Ancak geri çekilmelerde destek almasını beklediğimiz bölgeden tekrar içeride hareket gerçekleştirdi ve bu bölgeyi tekrar iptal etti. Şu anki görünümde bir iki hareket satış yönlü gerçekleşmiş durumda, ancak hala trend yeşil ve direnç hattını eğer 1815 üzerinde bir baskı oluşması durumunda alımların hızlanacağını söyleyebiliriz. Aksi halde geri çekilmelerde 1791 ve özellikle 1791'in altında, çünkü daha önce bu bölge defalarca test edildi ve kırık durumda, çok da güçlü sayılmaz. Tabii ki 1791'in altındaki bir hareket hızlı bir satışı 1755'lere kadar bize tekrar verebilir. Aksi halde bölge üzerindeki hareketle de alımların hızlanacağını söyleyebiliriz. Ve gelelim Brent petrol grafiğimize. Brent petrolde özellikle 73.34'teki bu sıkışmanın ve bölgenin önemli bir destek bölgesi olduğunu hatırlatmamızın sebebi olası alım takviyesinin bu bölgeden gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik. Ve haftayı da bölge üzerindeki onayı vererek kapattıktan sonra tekrar bölgeye doğru bir geri çekilme sadece bir düzeltme olarak görülebilir ve yükseliş yönlü tepki bulması çok muhtemel diyebiliriz. Tabii ki 71.98'in altına inmediği sürece ve beklentimizde buradaki görünümde yine bir omuz, bir baş bölgesi bu bölgeye kadar ve tekrar geri çekilmede 73.34'ü o zaman takip edebileceğiz ve satış baskısının bu bölgede gerçekleşme ihtimali yüksek olacaktır ama şu anki görünümde alımların hala devam edebileceğini söyleyebiliriz. Brent petrolden sonra şöyle bir endekslerimizi kontrol edelim tekrar. Hatta bir DXY'yi inceleyelim. 4 saatlik grafikte özellikle konsolidasyon bölgesinin üzerinde hareketler gerçekleşmiş olsa da çok derin bir test gerçekleşti ve bu çok iyi bir şey değil aslında. Tekrar bölge altındaki hareket fiyatı hızlıca 92.405'e hatta sonrasında 92.100'lere kadar geri çekebilir. Ama bölge üzerinde kaldığımız sürece de 93.291'i takip ediyor olacağız. Zaten haftalık grafikte beklentimiz direnç hattı üzerinde bir haftalık mum kapanışı gerçekleştirmesiydi. Her ne kadar çok hacimli olmasa da haftalık kapanışını gerçekleştirdi ancak son satış baskısı oluşturan direnç fraktal bölgesinde olduğunu fiyatın hala söyleyebiliriz. Bakalım buradaki hareket önemli olacak. Tekrar bölge altında özellikle yatay direnç şu an için destek olarak çalışma potansiyeline sahip ve altında tekrar bir kapanış olmaz ise yükseliş yönlü beklentimizi karşılamaya devam edecektir. <clears throat> SP500 grafiğimize bakalım. SP500'de de 4 saatlik beklentimiz hala devam ediyor. Artık burada 4 saatlikte takip etmemiz gereken 4372-4360 bölgesi olacak. Bölgenin altında kapanış gerçekleşmediği sürece beklentimiz tekrar 4451'e kadar bu baskının devam etmesi. Bölge altında kapanış olması halinde ise hızlıca bir satışı 4300'lere kadar tekrar gerçekleştirme potansiyeli bulacaktır. Ve gelelim Nasdaq. Günlük grafikten takibimiz devam ediyor. Özellikle uyumsuzluğun devam etmesinden kaynaklı henüz olması gereken kadar bir düzeltme durumu söz konusu değil. Düzeltme yapmış durumda değil. Ve 15.232 son sınır olarak gördüğümüz uzatma seviyelerinden bir tanesi. Diğer ikisinde zaten düzeltmeler gerçekleşti. Ancak asıl düzeltme bölgenin içinde kaldığı sürece henüz gerçekleşmiş durumda değil. Baskı kısa ve orta vade yükseliş yönünde olsa da her an yeni bir hareket gerçekleşmesi muhtemel. Artık 15.000 ve 14.970 bölgesinin altındaki hareket satışları hızlandırabilir. Şu anki görünümde kısa vade baskı alım yönlü devam ediyor. Ve Dow Jones'a şöyle bir bakalım. Dow Jones'ta da aslında beklentimiz 35.091'in üzerindeki harekette tekrar kısa vade 35.579, aksi takdirde 3. temas direnç bölgesindeyiz ve geri çekilmelerde 34.397'yi takip etmemiz gerekecek. Çünkü daha önce destek bölgesi kırıldı, ihlal edildi ve tekrar yükseliş yönlü hareket gerçekleştirdi. Bu bakımdan bir satış hareketini gizliyor olabilir. Evet, bakalım şimdi BTC kripto tarafında neler oldu? Pazar günü özellikle haftalık değerlendirme videomuzda dile getirmiştik. Bölgenin üzerindeki hareketi direkt 40.000 dolara kadar bir diğer hareket takip edebilir demiştik. Çünkü daha öncesinden zaten bu baskı 40.000 dolar hedefli olarak aktif edildi. Ancak süzüle süzüle düştü ve analizi bozmadı. Çünkü 28.805 dolar altında 4 saatlik kapanış olmadığından dolayı 40.000 dolarlık hedefi hala geçerliydi ve dün itibariyle zaten bu öngörümüzü göstermiştik ve neredeyse tamamlandı diyebiliriz. Bir de Ethereum'da buna benzer bir beklentimiz vardı. Bunu da söylemiştik yayınımızda. Evet.
Bu da hedefine doğru emin adımlarla ilerliyor. Tabii ki 2409 tepe olarak geri çekilme potansiyeli, düzeltme potansiyeli yaşayabilecek bir seviyeydi ve bunu da şu an itibariyle ilk beklentimizi karşıladı. İkinci beklentimizi hem düşüşte aslında hem de yükseliş yönlü söz dinlemeye devam ediyor diyebiliriz. Artık bu bölgenin de bir destek bölgesi olduğunu kabul edebiliriz. Çünkü bölge üzerinde hacimli kapanış mevcut. Olası geri çekilmelerde 2280-2243 bölgesine doğru bir düzeltme hareketi olması halinde alt zaman diliminde yeni bir alım takviyesi izleyebiliriz. Asıl beklentimiz 2552 dolar olan önemli direnç destek dönüşüm bölgesi seviyesi olacak. Tabii ki bir de burada gördüğümüz bir çift dip durumu söz konusu. Tabii ki 2409 üzerinde özellikle günlük kapanış olması halinde ikinci hedef olarak H boyu kadar bir yükseliş durumu söz konusu olabilir ki bu da zaten 2910'un geçilmesi artık yükselişin önünün birazcık daha açılması anlamına gelecek. Aksi takdirde olası bir dikdörtgen hareketine karşı tekrar 1755'lere doğru bir iniş de en azından teknik olarak mümkün. Çünkü iki temas ve iki temas durumunda bölge üzeri kapanış gerçekleşmeyecek olursa günlük anlamda 2409 üstünde günlük kapanış az önceki beklentimizi iptal edecektir ve yükseliş yönlü baskının devamını işaret edecektir diyebiliriz. Evet, bakalım bugün takvim biraz sakin ancak yeni bir haftaya girdik. Bakalım bu hafta bize neler getirecek? 2-3 haftadır çok yoğun bir gündemle karşı karşıyaydık. Bu hafta da aynı şekilde, yani aslında her hafta bir şey var. Her hafta yoğun geçmesine sebep olacak bir şey çıkıyor. Çıkmak zorunda zaten. Piyasaya yön verecek başka bir sebep yok çünkü. Saat 15'te soru cevap yayınımızda biraz daha böyle hareketli, biraz daha nasıl derler? Artık volatilitenin arttığı bir saatte daha sağlıklı incelemelerde soru cevap yayınımızı da birlikte yapacağız. İyi bayramlar. Sizlere de geçmiş bayramınız kutlu olsun. Emre Bey, biz sizi daha çok seviyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz katıldığınız için. Saat 15'te tekrar görüşmek üzere diyelim ve kendinize iyi bakın.